Evet arkadaşlar, Sans Fight oynuyoruz. Küçük bir duyurum olacak. 1.16.5 sürümü olan söylesin. Neyse başlayalım biz. Dur, ses çok geliyor, bu sayılmasın. İlk oyun, ay uzun süre oynamadım. İlk oynayışım gibi sayalım. Aa, unuttum oyunu. İyi iyi, Sans çok da güçlü değil. İyi iyi. Ben proyum. Ama mükemmel oynuyorum. Hoppa hoppa. Bunda şey var, oynatamıyorum ben. PG bozuluyor oynatmaya çalışınca. Tamam abi. Güzel bir tem yiyelim. O değildi. Legendary Hero yiyelim. Oo, ben uzun süre oynamamışım oyunu. İyi iyi iyi, zor değilmiş. Oh. UCN'de geleceğiz. Ultra Custom Night işte. Bayağı zor. Minecraft videosu gelemiyor. Video çekmede sorun var çünkü. Ama Minecraft rahat oynanılıyor. O bak, en sevdiğim bot. O kadar güzel ki bu bot. Yani hem güçsüz hem de oynaması çok zevkli. İyi. Dur. Siyah giyelim. Ne yapalım abi? Çünkü bu mapler çok zorlaşacak. Auto click boş ver. Aga. İyi. Yemek zorundayım. Yapacak bir şey yok abi. O bak, bunlar çok zor. O yüzden yedim ben. O bak. Hop ay. Ölümsüz gibi şey. Aa, daha bitmedi ya.
Abi canım bitti ama. Abi canımı maxlasanız da geçemiyorsunuz bu yeri. Bitti. Oh çok iyi. Bunu yiyince canınız azalıyor. Yemeyin sakın. Of. Oha bunun prosu olmuşum ben. Hep burada ölüyordum ben. Sadece bir can yedim lan. Çok iyi abi. Bayağı iyi oynuyorum. Oo. Minecraft'ta bu arada Minecraft indir.net'ten indirin. Benim sürüm 1.16.5. Beleş olmuş oyun. Tam ölümsüzüm. Ya hiçbir şey yok. Neyse inventory bit. Oo bak en zoru. Abi ben bunun noob'uyum, tamam mı? Ben bu map'te çok zorlanıyorum. Ye. Abi. Ya buraya kadar gelebildik. Videomuz bu kadardı. Bu imkansız abi. Sadece kendi karene odaklan. Odaklanamıyorsun bir de. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.